Ormanın tek kendisi. Karadeniz. Oo yarabbi çok şükür. Ah, Mert de yok. İki oyuncumuz yok. Hadi bakalım. Hayır İbrahim, Ali, Murat, Adrian, Burçak, Mustafa, Onur, Tuğkan, İsmail, Okan. Güzel. Sadece sağ bek kalmış bu sefer. Ee, Yasin Yener miydi? Umut Akpınar mıydı? Melih Kılıç mıydı? Umut Akpınar'ı alalım ya. Umut Akpınar daha fazla yerde oynayabiliyor.
Başlat bakalım.
Başlattım abi. Direkt ben Polatlı maçını arıyorum. Polatlı da orada en üstteymiş.
İlk atakta golü bulamadım. Neydi be?
Tuğan açıldı ha.
Oo, güzel gol.
Aynen. Tuğan açıldı.
Lan Okan mı? Okan mı attı?
Yo Tuğan attı. Tuğan ortası. E, antrenmanlarda en iyi performans gösteren çocuk var ya, genç çocuk.
Hmm. Evet.
O iyi açıldı. Çok güzel pas lan.
Araya harika top ama önünü kapattılar.
Ha, Tuğan attı o pası da. Tuğan Tuğan tutacağım bu takımda.
Evet, tutacaksın da sen bu takımdan sonra bir teklif gelirse artık
Ya finanslı durumu iyi olan takıma giderim ya bu saatten sonra artık. Ne yapayım?
yani yani şu takımı
Onur ne yapıyorsun amına koyayım ya?
aldı gitti be. Ya
Sabri.
Bulut gibi oynadı.
harbi gitti yani herif ya.
Abi bu arada sıfır sıfır ha.
Ha, gözüm orada ya.
Hiçbir şey yok.
Gözüm orada. Onur oradan direkten çıktı. Ulan bu Tuğan iyi çocuk ha. Ben bu çocuğu tuttum. Maçın yıldızı zaten şu an.
Genç mi?
on altı yaşında mı ne o Tuğan? Oynayan şu an. on altı mı on yedi yaşında mı ne? Bu korneri kullanan çocuk.
Halklar kapar abi onu.
Mikrofon mu kapalı, sesim gelmiyor mu?
Geliyor lan, duyuyoruz.
Ha.
sıfır sıfır lan Polatlı maçı. Bir heyecan yaptım lan. Şşş.
İlk yarı bir sıfır sıfır bitsin bakalım.
İlk yarı sıfır sıfır bitti onların. Bizimki de bir sıfır.
İyi.
Hayır lan kaynaşlı mıdır? Kaynaklı mıdır? Ne, ne, ne takımısın bilmiyorum ama. Dayan biraz daha.
On- onlar şu an bizim maçı izliyor.
Hadi oğlum.
Aynen şu an Polat'ta bir strese girdi herhalde.
Yaptılar. Evet, şu an ya gözleri bir, bir yandan da burada.
Oğlum bir iki atın da rahatlatalım. Şunlar daha çok strese girsin ama. Oğlum kırmızı yiyeceğim lan yavaş. Ananı satayım.
Bize geldi.
Az daha yiyorduk ha.
Bak yine yine aynı şeyi yaptılar, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Bir anda ters kanada bir top atıyorlar.
Demek ki abi şey yapamıyor.
Kontrolü verdik ama abi.
Poz, poz, pozisyon alamıyorlar. Aynen kontrol verdik. Şu ataktan sonra durduracağım maçı. Dakikada elli altı oğlum erken ya. Ama biraz daha temkinli oynayın.
Of çok kötü. Ya, az kaldı giriyordu ya.
Aa gol!
Aa Polat da gol yedi. Polat da gol yedi. Vallahi yedi.
Oo.
Dönmez dönmez buradan.
Ama daha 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 şey, dur bu dur bakalım dur.
Beraberlik.
Dur sakin. Dur sakin. Sakin.
Geliyor geliyor.
Ben çok heyecanlanıyorum böyle şeyler.
bir bir oldu. Oğlum bir susun, bir bir oldu maç.
Hadi canım.
Bir bir de olsun. Bir bir de olsun. İyidir.
Aynen bir bir deydi. Oğlum dur bizim maçı unuttuk biz ya. <laughs> Kendi maçımızı unuttuk. Ee, altı altmış İsmail kötü oynuyor. İsmail'in yerine kimi alabilirim ben? Ahmet Ahmet'i forvette oynatmayacağım. Umut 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 Ahmet Kutucu'yu aldım abi şimdi.
Ahmet Kutucu'yu al abi.
Umut Akpınar'ı aldım. altı kırk Mustafa Uslu kötü oynuyor. Onun yerine sağ bek Hüseyin Tokmak'ı çektim. Ali'yi çektim.
Tokmak ne abi?
Adrian kötü oynuyor değil mi yine? Adrian Adrian başıma bela oldu benim ya. Kerem de de gel. Sen de şurada oyna. Savunma. Oğlum hadi lan. Kaç dakika kaldı? Oğlum daha maç varmış yetmiş iki dakika ya. Yine zaman var hala ya. Penaltı. Güzel. Oh rahatlattı beni.
Şöyle çevirdim mi?
Tamam Polat'la şimdi strese girdi.
Evet.
Dakika kaç? seksen iki.
Benim maç tamam da Polatlı maçı.
İşte abi ona, ona bak. Sırf gözüm orada biliyor musun? Maçı hiç izlemiyorum ha. Lan şu topu yerden oynayın oğlum ya. Tamam. Hala ikisi bir bir maça.
Bu ara
Söyleme.
Ay direkten döndü.
ne oldu saatte?
Oğlum ne bitmez maçmış lan. Amma atak oldu ama.
Heyecanlandım.
Ay.
Lan Polatlı'nın skoru nerede yazıyor? Ben niye görmüyorum?
Şurada şurada bak abi, mouse'u getirdiğim yerde.
He.
iki bir öne geçti. doksan artı dört. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Hadi canım. Şaka yapıyorum.
Ee, Doğru söylüyorum.
Aa!
Kafayı yiyeceğim.
Yapma be oğlum be.
<laughs> Lan kafayı yiyeceğim. Bu ne? Şansınıza sokayım sizin ya. doksan artı dört ya. Ay ananın ya.
Son atak.
Abi bu kadar ballı bir takım olmaz ya.
Son maç mı kaldı şimdi?
Son maç ya. Ay ananı ya. Galatasaray şampiyon olmuş Türkiye Kupası'nda.
Şampiyonluk maçı ha.
Ya ananın iki. Oğlum doksan altı dört ya. Geçen benim maçıma benzedi ha.
Evet. Neyse aç şampiyonluk maçını artık yapacak bir şey yok.
Tamam adam. Tamam bitti, bitti adam. Bu golle artık şampiyonlar ya. O motivasyonla bitti olay.
Belli, belli olmaz.
Son dakika şeyle ya. Ulan ya bir heyecan yaptık.
Kimle oynuyorlar?
Bilmiyorum ki, bakalım şimdi. Çok iyi bir takımla oynamıyorlar ya. Zaten ligin bir iddiası kalmadı da. Ankara dis oynadıkları takıma bak. Küme düşme, küme düşmüş takımla oynayacaklar. Sonuncuyla.
Galibiyetleri var zaten.
Oo, yok ya, burada gelirse gelecekti işte, gelmedi. Bitti. Neyse oynatalım şu maçı da. Ben de kozul yapıyorum zaten. Ay şanssızız şimdi. doksan altı dört ne ya? Kaç dakika uzatma verdin hakem ya? Eskişehirspor bana sözleşme teklifi yaptı. Akın abi ne diyorsunuz? Sami.
Abi ne mü- bütçe veriyorlar mı?
Maaş transfer bütçesi vermiyorlar. Maaş bütçesini altı nokta beş bin aylık veriyorlar.